Bu tişört <laughs> şeyden dolayı mı? Televizyondan dolayı mı?
Yani bu mecburiyet abi. Muhabirler böyle giymek zorunda.
Ciddi misin ya?
Bir obje taşımak zorundayız üstümüzde yani.
Fenerbahçeli misin? Doğru söyle.
Evet abi, hastasıyım.
Çok güzel. Filmle ilgili mi soruyorsun?
Yok, genel olarak Fenerbahçe TV yayında neler söyleyeceksin?
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah darısı diğer kulüplerimizin başına. Fenerbahçe değilim ama güzel bir fikir. Destekliyorum.
Senin nasıl bir faydan olabilir bizim kanalımıza? Ne yaparsın mesela bizim için?
Kapı kapı gezer, broşürlerinizi dağıtırım. Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım yani?
Peki Fenerbahçe tarihiyle aran nasıl abi?
Çok güzel. Tarihinde bir tarihiyat neydi?
Mazinde bir tarih.
1952 yılında Lefter Küçükandonyadis Türk milli takım formasıyla Yunanistan'a gol attı ve sevindi.
52'de. Evet abi.
Fenerbahçe böyle insanları barındıran bir kulüp.
Budur abi. Ben bir soru sorayım abi. Bilirsen çok güzel ödüllerimiz var.
Sor.
Fenerbahçe en çok kaç gol atarak şampiyon olmuştur?
103.
Budur abi.
1990 yılında Turan Sofuoğlu, Rıdvan Dilmen.
Budur abi.
Sen sayıyorum tabii.
Evet abi.
<laughs>
Abi kulübe 5 milyar bağış kazandın.
Ben mi veriyorum? Ben şey diyecektim ya, 105 diyecektim. Bilemeyeyim. Deli misiniz lan, ne bağışı? 5 milyar para kazanmıyorum ki ayda ben.
Kulübe 5 milyar bağış kazandın.
Ben mi bağış ediyorum? Hem Galatasaraylıyım hem param yok, alakam yok.
O zaman sana başka bir hediye verelim. Oymadı sana. Birden Real Madrid Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi final maçına bilet.
2, 2, 2. Ben mi gidiyorum?
Evet.
Ama bir maç var mı ama? <laughs> Öyle bir maç yok lan, keşke olsa ya. Peki torunum gidebilir mi ben gidemezsem? Büyük bir ihtimalle o gidecek de. <laughs>
Yaşa Fenerbahçe.